Bu program Ünye Ziraat Odası ve Ünye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğiyle tarım teknolojileri dersleri içinde fındıkta fındık yetiştiriciliği, budama ve aşılama eğitimini bir araya getirdiğimiz eğitimin bugün son günü. Tüm kursiyerlerimizi buraya özellikle davet ettik. Burada hem bahçede bir uygulama yapalım, uygulama esaslarını üstünden konuşalım şeklinde. Ben bu programa dahil olan öncelikle Ziraat Odası Başkanımız Sayın Osman Sarıkahraman'ı hem kursla ilgili hem yapılan çalışmalarla ilgili bir iki söz söylemeye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ya bir şeyi aslında temelinden iyi bilmek lazım. Bu kursların, eğitimlerin amacı o. Biz geleneklerimizden, atalarımızdan, babalarımızdan gördüğümüz eğitim işlerden vazgeçemiyoruz bir türlü. Bu eğitimler aslında biraz da teknik tarıma ayak uydurma biçimi. Onu sağlamaya çalışıyor kurs veren arkadaşlarımız, eğitici öğretmenlerimiz, işte mühendis arkadaşlarımız.
Evet.
Ben Halk Eğitim Müdürlüğü'nü de tebrik ediyorum. Onlara çok, çok teşekkür ediyorum. Bize birlikte bu projeyi yapma olanağı, imkanı sağladılar. Hem fındıkta budama tekniklerini, hem gübreleme tekniklerini, doğal ürün, organik ürün, iyi ürün, bol ürün nasıl almayı sizlere öğretiyorlar. Öte yandan aşılama teknikleri sanırım o da var bu kursun içerisinde.
Evet.
Onları alıyorsunuz. Arkadaşlar zor bir dönemden geçiyoruz. Hem dünya hem ülke. Ben idari bölümün başında yetkili bir şahıs olsam üç şeye koşulsuz izin verir. Diğer her şeyi askıya alabilirim. Bunun birincisi sağlık. İkincisi üretim ama koşulsuz üretime izin veririm. Ne şartlar altında olursa olsun. Üçüncüsü de eğitime izin veririm. Alt yapıymış, üst yapıymış çok önemli şeyler değil onlar. Onlar bizim hayatımızı çok engel edecek, engel teşkil edecek unsurlar değil. Ama üretemezsek biz, eğitemezsek biz eğer eğitimli üretimi bir araya getiremezsek inanın çok sıkıntıya gireriz ülke olarak da, dünya olarak da. Dünyanın birçok ülkesi bu saydığım faktörleri en ileri derecede yapmaya çalışıyor. Ama bizim ülkemizde bazı şeyleri yerli yerince oturtturmak, bu dediklerimi yapmak çok zor. Çok çeşitli renklerimiz var bizim ama ben bir daha altını çizmek istiyorum. Üretemezsek aç kalırız.
Biz 85 milyon yurttaşımızın içerisinde ülkemize gelen turist sayısı milyonların üzerinde, onu doyuruyoruz. Biz ürettiğimizle ülkemizde bulunan bir sürü göçmen, ne bileyim Suriyelidir, Iraklıdır, Afganlıdır vesairedir, onları doyuruyoruz. Kendi çoluk çocuğumuzu duyuruyor ve doyuruyoruz. Aynı zamanda tarım ürünlerinden ithalat, ihracat yaparak bundan ülkemize çok ciddi manada girdi sağlıyoruz. İşte bütün bunların altında akıllı eğitim, akıllı üretim yatıyor arkadaşlar. O açıdan ben hepinizi tek tek tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Başkanım üzerine basa basa eğitimden bahsetti. Biz Halk Eğitim Merkezi olarak 100 küsür alanda 3000 üzerinde kurs çeşidiyle ülkemize, memleketimize hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Bu eğitimlerden bir tanesi de bugün burada gerçekleşiyor. Şimdi fındık üretiminde hepimiz bu işte meşgulüz. Fındık üretiminde amaç nedir? Dönüm başına almış olduğumuz miktarı artırmak. Bunun için mücadele veriyoruz. Başkanımız da ifade etti, üretmemiz gerekiyor. Bunun için atadan dededen kalmış olan metotları terk edip artık teknik üretime geçmek gerekiyor. Bu alanda yapılan faaliyetler çok değerli faaliyetlerdir. Bu bakımdan çok uzak diyarlardan bu eğitime katılan çok değerli çiftçilerimizi özellikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Başarılar diliyorum ve bol kazanç diliyorum kendilerine. Hepinize
Atadan kalma yöntemlerle değil, tamamen bilimsel olarak birim alandan daha fazla ürün nasıl alabiliriz? Bunları çiftçilerimize anlatabilmek, öğretebilmek. Bunların teorik kısımlarını biz dairemizde gerçekleştirdik eğitimlerini. Bugün burada uygulamalı olarak sadece kitaplardakini anlattık değil. Burada uygulamalı olarak neler öğrendik, neler yaptık, neler yapılması gerekiyor. Bunun için buradayız. Mutlaka üretmemiz gerekiyor. Birim alandan daha fazla ürün almamız gerekiyor ki dünya ile yarışabilelim. Dünyada söz sahibi olalım. Fındıkta evet dünyada söz sahibiyiz ama yeterli değil. Bunu nasıl artırırız? Bunun çabası içerisindeyiz. Ben çiftçi abilerimize, ablamıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şeyde bizi rahatsız ettikleri için. Yani bizi rahatsız ettikleri için derken biz bunlardan rahatsız olmuyoruz. Yeter ki bütün çiftçilerimiz gelip biz birim alanda nasıl daha fazla ürün alabiliriz? Ne yapmamız lazım? Biz nasıl eğitiliriz? Bize bu şekilde gelsinler. Biz her türlü yardımcı olmaya hazırız. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiler.
Saygılar sunuyorum hepinize, teşekkürler.
Tekrar. Hakan abinin ve Fatih abinin de bahsettiği gibi teorik eğitimleri Ziraat Odası'nda tamamladık zaten. Ama bu eğitimler daha çok bizim pratikte uygulamayla yapmak ve göstermek istediğimiz eğitimler. Çünkü insan ancak eline aldığında, tekrar uyguladığında, yaptığında bir şeyi öğrenebiliyor. Maalesef diğer her şey hafızada kalıyor ama bir süre sonra unutuluyor. O yüzden özellikle istedik ki bu işlemleri bir de kendimiz yapalım, uygulamayla üzerinden geçelim ve her şey otursun, tam olsun. Bunun için bize fırsat tanıyan herkese çok teşekkür ediyoruz. Halk Eğitime, Milli Eğitim'e, Ziraat Odası'na bize yardımcı oldukları için. İnşallah güzel bir kazanım olmuştur diye umut ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum herkese.
Şimdi şey yaparken yapardık Hakan abi. Anlatırken önce o kısmı temizlememiz gerekiyor falan.
Fatih Bey çekeyim mi seni?
He?
Çek abi.
Sen beni çekme mi?
Çekeyim mi?
Çek sen. Evet, teorik kısımda bahsetmiştik. Önce toprağı tanımamız gerekiyor. Toprağın neye ihtiyacı var? Bizim fındığımızın neye ihtiyacı var? Toprakta bizim fındığın istediği besin elementleri var mı? Toprağın baziklik, asitlik durumu nedir? Öncelikle bunu bilmemiz lazım ki ona göre bitkiye ihtiyacı olan besin elementlerini verebilelim. Toprak numunesi alırken nerelerden tercih ediyorduk alınacak şeyi? Çukur olmayan, tümsek olmayan, gübre atılmamış, daha önceden gübre atılmamış, su birikintisi olmayan, hayvan kemresi olmayan yerlerden, açık alanlardan alıyorduk.
Birikintisi olmayan yapraklar olacak.
Bunu alırken ne yapıyorduk? Önce toprağın yüzeyini güzelce otunu temizliyoruz. Bu otunu temizledikten sonra toprağı V şeklinde kazacağız. Toprağı V şeklinde kazıyoruz.
Ben şöyle bir
Derinlik 20-25 santim civarında olacak. Çünkü fındığın kökleri itibariyle 20-25 santim saçak kök oluşturduğu için fındık 20-25 santim derinliğe kadar inebiliyor. Toprağı 20-25 santim derinlikte kazdıktan sonra küreğimizi şu şekilde
yukarıdan aşağı doğru 30 santime.
her santimden toprak olacak şekilde daldırdık. Bakın şu şekilde kaldırdık. Her santimden toprak var. Bu 3-4 santim kalınlıkta olacak bu toprak tabakası. Yanımızda götürdüğümüz kovan içerisine koyduk. Bu bahçemizi zikzaklar çizerek farklı noktalardan, arazimizden ne kadar çok yerden bu şekilde alırsak o kadar iyi bahçemizi temsil eder, arazimizi temsil eder. Daha sonra bu toprakları aldık, hepsini bir araya, farklı noktalardan aldığımız toprakları birbirine iyice karıştırıyoruz. Bir tane bez getirmedik değil mi abi?
Eldiven de getirdim.
Elden fark etmez şey.
Aldığımız yer gübreyi koyduğumuz.
Gübre atmadığımız yer. Şimdi gübreyi nereye atıyoruz? Ocaktan bir adım dışarı geldik.
Hı hı. Tamam.
Şu banttan şey yapıyoruz. Yani burada sadece şeyi göstermek için biraz şey yaptık.
Yani onun dışında mı?
Onun dışında olacak.
Onun dışından alacağız.
Onun dışında olacak.
Yani şöyle yerden alacak.
Evet. Güneş alan, açık alanlardan alacağız toprağımızı.
Açık alan.
Abi biz gübre atmadığımız, kireç atmadığımız yerden numune aldık.
Tamam.
2 sene önce 5 4.56 yani 5 nokta küsür gelen pH 4.5 geldi. 2 senede kireç attım yani.
Daha da düşük.
2 sene kireç attın.
He.
Şimdi kireç attın, bir yerde tekrar bir şey getirmedi mi?
Yani daha fazla.
Şimdi geliyor.
Şuradaki çuval oldu mu?
Ha, onu
Yani onu atılmayan yerden de alınca o zaman pH düşük geliyor.
Gene düşük gelecektir.
Öyle bir sıkıntı olur.
Ama şimdi yine şey olacak. Sonuçta senin atmadığın yerdeki şeye bakacaksın. Sadece burada birikmişse ondan yine şeye çıkamazsın. İşin içinden çıkamazsın.
Çıkamaz.
Aldığımız bahçeden aldığımız farklı noktalardan aldığımız toprakları böyle çuvalın üzerine seriyoruz. İçerisinde taş varsa, kök parçaları varsa ayırıyoruz. Bunu ayırdık. Toprağımızı randıman alacakmış gibi karıştırıyoruz, yayıyoruz. İçerisinden şu şekilde toprağı aldık.
4-5 ay noktadan.
Bu toprakla işimiz bitti. Yani burası daha lazım değil. Bunun içerisinde bize 1,5-2 kilo kadar toprak olsa yeterli. Bunu gölge bir yerde, yani çabuk şey olsun diye şey yapmıyoruz. Yani çabuk kurusun diye güneşe falan koymuyoruz veya kuzun altlarına falan koyup yani çabuk kurusun diye şey yapmıyoruz.
Güneşe.
Kendi bildiğine gölge bir yere seriyoruz.
Tamam.
İnce bir şekilde serdik.
Yeter. Tamam.
Kurumaya bıraktık. Ufaladığımızda kum gibi dağılacak şekilde geldiğinde parsel adını hangi derinlikten aldığımızı üzerine yazıp en yakın toprak tahlil laboratuvarlarına götürüp orada tahlilimizi yaptırıyoruz.
Tamam.
Toprak numunesi alımı bu şekilde.
Bu sene Ziraat Odası'nda yaklaşık 1300 tane toprak tahlili yapıldı. Ancak bizim bölgemiz 17.000 çiftçiye sahip, 17.000 çiftçisi olan bir bölgedeyiz. Ziraat Odamızın çok donanımlı bir toprak tahlili laboratuvarı var. Akredite bir laboratuvar. Cengiz Bey toprak tahlili laboratuvarı sorumlumuz. Aslına bakarsanız 2-3 senedir bu sayıda biraz artış var. Hani son dönemdeki bakımlarla ilgili. Ancak toprak tahlili gerçekten fındık ya da herhangi bir tarım faaliyetini yürütmek için çok gerekli. Ana materyalimiz bizim toprak. Yani bitki toprak üstünde kendisine hayat buluyor. Dolayısıyla toprak tahlilini baştan yapmak, özellikle sıfır kurulacak bahçelerde ya da yeni tesis edilecek bahçelerde toprağı tanımak çok önemli.
Biz bazen çiftçinin sorduğu sorular karşısında çok zor durumda kalıyoruz ziraat mühendisi olarak. Neden? Çünkü çiftçi tahlilini yaptırmamış, gübre soruyor. Şimdi gübreyi tahlil yapılmamış bir bahçe için gübre önermek çok riskli. Her açıdan riskli. Yani orada olumsuz sonuçlar da olabilir, olumlu sonuçlar da olabilir. Riske atmamak adına toprak tahlili belgesi olması lazım. Yani bir ziraat mühendisi zaten bir bahçeye geldiğinde çiftçiden isteyeceği en önemli belge toprak tahlili belgesidir. Buna göre kışlık bakım, erken ilkbahar ve ilkbahardaki bakımlar buna göre yapılır. Şu anki mevcut hava şartları dolayısıyla aslında kış gübrelerinin bitmiş olması, yani kireç ve kış gübrelerinin bitmiş olması önümüzdeki aydan itibaren, çünkü azotlu gübreler kullanılacak. Bunlar için zemin hazırlanması lazım. Bunun için de sağlam bir toprak tahlili.
30-40 santimlik banda ocaktan 1-1,5 metreye yakın dışarıya. Bu banda 30-40 santimlik banda ocağın her tarafına. Şu arazide hafif meyil var.
Hocam çünkü neden biliyor musun?
Bu arazide hafif meyil olduğu için üst tarafa, sadece üst tarafa ay şeklinde atmıyoruz.
Şimdi bahçeleri gördüm ben. Yolda gelirken de var hatta bir bahçede.
Ocağın her tarafına. Burada biz kökleri biraz böyle kazdığımız zaman, toprağı biraz kazdığımız zaman bu aşağı tarafta köklerin daha yoğun.
Eğer toprağa şey çekmesi için yağmur olması lazım. Bu sene mesela yağmur yok. Kireci attım. Kireç duruyor toprakta. Yağmuru da yemedi. 2 ay Karıştıracağım.
Karıştırdık mı? Karıştır.
Karıştırdık, karıştırdık.
Hala toprakta duruyor.
Yani.
Toprakla buluşturulursa.
Niye? Ayrı ayrı mantar atıyorsunuz.
Fatih Bey, şey sorabilir miyim? Şimdi mesela bu dalın gövdesinde yara var.
Tabii. Hı hı.
Bu dalı durdurmanın bir şeyi var mı?
Ya yerine başka bir tane yetiştirmek gerekiyor. Çünkü bu zamanla şey yapacak. Evet. O dal zamanla.
Sonuçta bizim mesela bordo bulamacı ve güleci bulamacı diye iki bulamacımız var. Bordo bulamacını budamadan sonra öneriyoruz genelde çiftçimize. Şimdi bordo bulamacının içinde zaten kireç var. Yani bakır sülfat dediğimiz zaten göz taşının kireçle karışımı.
Evet.
Dolayısıyla aslında kalsiyumu uyguladığınız bordo bulamacıyla da vermiş oluyorsunuz gövdeye.
Gövdeden verebiliriz diyor.
Dolayısıyla ocağın ortasına, yani gereksiz yere işe yaramayacak bir şekilde, maliyet oluşturabilecek bir şekilde ocağın ortasına kireç atmak yerine iz düşümüne pH'ı dengelemek için kireç atıp bir beden uygulamasını bordo bulamacıyla budamanın zararlarını ortadan gidermek, hatta bitkiyi
Doldur.
Yaraları dezenfekte etmek.
pansuman etmek, yaraları dezenfekte etmek ve özellikle bulaş olacak. Yani diyelim ki dışarıdan bir yerden bir mantar bulaşı gelecek bitkiye. O bulaşı engellemek için bordo bulamacıyla, şimdi zaten mevsim olarak Aslında ilk kükürde
Akın abi çapayla da çapa makinesiyle de olur da bu iş.
Aralarında fark tabii ki olabilir.
Onu konuşalım.
Şöyle olabilir. Diğeri kimyasal olduğu için, tamamen kimyasal olduğu için biraz
ve tozlaşma bitmiş. Karanfilin artık şeyi uçları çıkmış ve döllenmiş.
Üreme var diyor.
Üreme var.
Bir afat gelmezse.
Evet.
Tamam.
Artık şeyler, püsküller tamamen döküldü.
Akşam bir adam burada olunca.